Ya yeter ya yeter. Bak, eğer önümden çekilmezsen şimdi avazım çıktığı kadar bağırırım.
Tamam. Bak. Biz eğer o yalanı söylemeseydik şimdiye çoktan ölmüş olurdun. Tamam mı? Hadi Hamit'i boş ver. Ya ondan kurtuldun diyelim. Ya ne param var ne pulun var. Ne bileyim, kim bilir hangi parkta kurdu kuşayım olacaktın. Bak, Muhittin amca dolaylı yoldan masum bir kadının hayatını kurtarıyor. Gör artık şunu. Ha, tamam yani benim açımdan düşünecek olursak gerçek torun Oğuz acayip tehlikeli birisi. Ya kızım bildiğin adam psikopat. Adamın sehpasının altında bantlanmış silah buldum ben. O yüzden o herifi bu güzel aileden uzak tutarak belki de onlara hayatlarının en güzel hediyesini veriyorum yani. Bilemezsin.
Ne yani? Sadece bu mu?
Tamam, tamam itiraf ediyorum, sadece bu değil. Hayatında hiç ailesi olmamış birisine bu yalanı niye söylüyorsun diye kızabilir misin? Sana yemin ediyorum parada pulda hiç gözüm yok. Hiç. Böyle o hayal ettiğim güzel ailenin benim olmasını istedim. Hepsi bu yani.
Ben yine de kimseyi kandırmak istemiyorum.
Nereye gidiyorsun? Burcu, gidecek yerin mi var?